Cumhuriyet, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Hayatta en hakiki mürşit ilimdir.
Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz.
Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız var. Çalışkan olmak.
Az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü, temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Cumhuriyet fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Öğretmenler, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır.
Yeni nesil sizlerin eseri olacaktır diyen baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmek için verdiğiniz emek Cumhuriyetimizin en büyük güvencesidir. Cumhuriyetin, halkın, Mustafa Kemal'in öğretmenleri. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.